Selamlar. Vallahi müthiş bir yerdeyim şu anda. Holbox adasına geldim. İspanyolca okunusu Holbox. Arkadaşlar onu da hemen söyleyeyim. Holbox adasına geldim. Daha yeni geldim. Hostele check-in yaptım. Şu anda saat 6. Hemen kendimi beach'e attım. İnanılmaz güzel buraları. İnanılmaz güzel. Holbox Adası'na feribotla 20 dakikada ulaşabilirsiniz. Henüz Meksika'nın diğer adaları gibi aşırı turistik değil. Zaten bu sebeple seçimim bu oldu. Masmavi suyun, bembeyaz kumların tadını özgürce çıkarabilirsiniz. Kocaman oteller yok burada. Sakin ve yavaş bir hayat geçiyor. Gün içerisinde balıkçıların dönüşlerini ve pelikanları izleyebilirsiniz. Şuralara bakar mısınız? Harika, bembeyaz bir kum, palmiye ağaçları, sakinlik, inanılmaz. Ama çok sıcak. <laughs> Gerçekten çok sıcak. Şu anda saat 6'yı geçiyor. İnanılmaz sıcak. Neyse ben de buralarda oturacağım. Biraz yüzeyim. Sonra da gün batımını izlerim. Holbox Adası'nda tabii ki de yapılacak en güzel şeylerden bir tanesi her gün batımında gelip bu muhteşem görüntüyü izlemek. Şöyle güzel bir görüntü var karşımda. Hani kumsallarda hep böyle şeyler var. Beach barlar falan yapılmış. Restoranlar var, işte barlar var falan. Ama Allah'tan yine böyle büyük büyük binalar, oteller falan yok. Bir de kumsalı bloke etmiyorlar. O çok güzel. Tulum'da öyle değildi. Tulum videomu izleyenler bilirler, yukarıya koyuyorum. Bütün böyle şeyler kumsalın yanında olan işte şeyler, beach club'lar, oteller falan kumsalı da böyle parselliyorlardı, bloke ediyorlardı falan. En azından burada öyle bir görüntü yok. İstediğiniz gibi hani oturup gün batımının keyfini çıkartabilirsiniz. Bu arada konuşurken bakın artık yavaş yavaş güneş de kayboluyor.
Herkese günaydın. Şimdi ben sabah erkenden uyanıp denize geldim. Ama şöyle bir şey. Denizin ortasında alçak, ne o? Alçak gelgitten dolayı bazen böyle kumlar meydana çıkıyor. Şimdi ben de bakın şurada, çünkü kıyı burada. Ben buradan yürüdüm. Şimdi burada hala şöyle bileğimde falan. İleride de kum tepeleri iyice açığa çıkıyor. Şimdi buraya geldim, buraya gezmek için. Çok tatlı şeyleri kontrol ettim tabii. Hani ne zaman en alçak oluyor gel git falan, ona göre çıktım. Çünkü bazen bunları görebiliyorsunuz, bazen de hiç göremiyorsunuz yüksek gel gitten dolayı. Ama şu anda gayet açıkta, harika görünüyor. Buradan artık baya baya kuma çıktım yani. Şurada deniz, burada deniz. Ben de bu ortadaki şu kumdan, kum yoldan yürümeye devam ediyorum. Ve inanılmaz güzel. Gerçekten inanılmaz güzel. Harika. Bakın bu kum adacıkları hala şu tarafa doğru devam ediyor. Orada insanlar yürümeye devam ediyor. Şimdi ben de vallahi sonuna kadar gideceğim, bakalım bu yol beni nereye kadar götürürse. Şu anda zaten alçak gel git. İnanılmaz güzel var ya, o kadar büyüleyici bir şey ki. Denizin ortasında yürüyorsunuz ya. Çok güzel. Ay şu pelikanlara bakar mısınız? <laughs> Harikalar.
Vallahi gündüz ada ölü. <laughs> Çünkü çok sıcak. Dükkanlar açık değil. Etrafta hiç kimseler yok. Ben de böyle deli gibi çıktım dolaşıyorum ortalıklarda ne var ne yok diye ama dayanamayacağım sanırsam. Yani aslında klimalı bir yer arıyorum <laughs> oturmak için. Çok sıcak çünkü felaket, 40 derecenin üstünde. Bir de adada, Holbox adasında araç yok arkadaşlar. Ulaşım böyle şeylerle, golf arabalarıyla oluyor. Taksi, yani bunlar taksi yerine geçiyor. Bu şekilde. Veya bisiklet, kendiniz bisiklet kiralayabiliyorsunuz veya eşyalarınızla falan taksi kiralayacaksanız da bu şekilde golf arabaları oluyor. Burada araç kullanılmıyor. Ay bayılacağım şimdi, buharlaşacağım. Yeminle buharlaşacağım. Bu çılgınlar ne yapıyor? Ay! Çamura bakmışım, haberim yok. Ay bir tane şöyle Holbox şeyi varmış. Onu size göstereyim. Vallahi işte buralar bomboş yani. Şimdi de adanın diğer ucundaki kumsala geldik. Burası Punta de Coco olarak geçiyor. Burasının yolu birazcık daha tabii zor gelmesi, uzun da sürüyor. Yürüyerek bir yarım saat falan merkezden. O yüzden de daha az insan var. Şu anda daha sakin. Ya da bisiklet kiralayıp gelebilirsiniz veya golf arabası taksileriyle gelebilirsiniz ama tabii o da pahalı oluyor. Biz yürüyerek geldik. Bugün Holbox Adası'nda son günüm. Son günde tadını çıkarmak için şu mükemmel denizi, şu mükemmel renklerin tadını çıkarmak için sabah erkenden kalktım. Vallahi zaten öğleden sonraları çok sıcak olduğu için buraya gelseniz buharlaşacaksınız yani. O yüzden de zaten en güzel hani kumsalın tadını çıkarma zamanı sabah erken saatler ve de gün batımına yakın saatler. Aslında bana kalırsa <laughs> Holbox Adası'nın biraz romantik bir havası da var.
Yani bilmiyorum, mükemmel bir balayı yeri falan da <laughs> olabilir yani bence. Öyle bir şey de var. Çünkü şu renkler falan, gün batımları, akşamları işte şey yapıyorlar, kumsala restoranları kurup böyle minik minik ışıklandırmalar falan oluyor. O yüzden de aslında güzel bir balayı yeri de olabilir. Size şöyle bir görüntüleri de göstereyim son gün. Tabii şu anda deniz iyice çekilmiş durumda. Denize ulaşmak için bayağı bir yürümem gerekiyor. Ay.